İyi akşamlar dostlar. 31 Ocak 2024 seans kapanınca 18.17'de kamu aydınlatma platformuna Hatsan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Hatsan borsada sektöründeki tek şirket. Ne demek bu arkadaşlar? Gemi bakım onarımı yapan arkadaşlar tek şirket olarak karşımızda. Onun için de borsa için şu anda alternatifsiz konumda, onu da belirtelim. Yeni iş ilişkisi hakkında diye özet bilgi olarak karşımıza çıktı. Peki ne diyor? İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih 31 Ocak 2024. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi ciro ve karlılığa olumlu etkisi olacağı beklenmektedir. Haber okuyalım. Şirketimiz yurt dışında mukim özel bir firma ile 31 Ocak 2024 tarihinde 4 milyon 800 bin euro, bu da arkadaşlar Türk lirası bazında 157 milyon 668 bin lira olarak buraya not düşürmüş. Tutarında yeni gemi inşa sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu işin 2024 yılı sonu itibariyle bitirilmesi öngörülmektedir. Maşallah arkadaşlar, vallahi billahi bir yılda, bir yıl değil 11 ayda arkadaşlar gemiyi inşa ediyorlar. Gayet de güzel. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatı oranı, bakın burası önemli arkadaşlar, %13.92, yani benzer durumda 6-7 tane daha gemi yaptılar mı arkadaşlar seneyi kapatırlar. O kadar iyi bir haber gibi gözüküyor şu aşamada. Yarın ola hayrola diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.